Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in açıklamalarını ekrana getirdik. Bugün yapmış olduğu bu açıklamalarda ifadelerini de tek tek takip ettik. Konu başlıklarıyla birlikte ilerleyelim. Barış Alper meselesiyle ilgili olarak Barış Alper yeni sözleşmeyle oynuyor. Çok önemli ve değer verdiğimiz bir futbolcu dedi. Barış, sizce sahadaki Barış bu sözleşme ve transfer süreçlerine dair yaşadığı sorunları, problemleri kafasından atmış mı? Oyununda yine eski, bundan önceki, bu tartışmalardan önceki Barış'ı görüyor musunuz Ahmet Akçan?
Henüz kafasından atabilmiş değil. Kolay kolay atabileceğini de sanmıyorum. Çünkü her ne kadar Galatasaray Kulübü başta Okan Hoca ki arkadaşları da o konuda Barış'a yardımcı olmaya çalışıyorlar. Şampiyonlar Ligi'nin önemine binaenaleyh tamamıyla eski Barış olmasını çok istemelerine rağmen Barış'ın devre arası yaz döneminde gerçekleşmeyen transferinin tekrar gündeme getirilmesiyle ilgili menajerinin veya bazı menajerlerin bazı çalışmaları olduğunu da biliyoruz. O yüzden bir taraftan onlar bu konunun iyice kapanmasını da çok istemiyorlar. Çünkü öyle bir hamle devre arası bir daha gelebilir planları içindeler. Bu hoş bir şey değil. Bence bu milli takım arasında Dursun Özbek Başkan da şu ana kadar Galatasaray'da bence çok iyi bir yönetim dönemi geçirdi. Tabii ki bazı eksikler olabilir, bazı beklentiler yerine gelmemiş olabilir. Ama 13. olan bir takımı alıyorsunuz, 3 sene üst üste şampiyon yapıyorsunuz. Ekonomik yönden çok iyi yere taşımışsınız ve bu dönemde de o başarının da beraberinde getirdiği rahatlıkla çok doğru işler yapıyorsunuz. Onlardan biri Barış'ın sözleşmesini uzatmaktı. Öyle bir şey ki böyle bir teklifi aldığı zaman Barış belki o sözleşmede bazı yenilikleri düşünebilirsiniz. Ama ben kendi adıma böyle düşünüyorum. Barış o dönemde Galatasaray'la veya Galatasaray'ın kurallarına çok uygun olmayan bazı davranışlarda da bulundu. Bunları da yok saymak bence çok doğru değil. Nasıl Barış'tan önce işte Osimhen başta bazı futbolcular daha çok para kazandı diye Barış <clears throat> kendinde böyle bir hak gördüyse, Barış'a şimdi istediğini vermekle öteki futbolculara da bazı haklar doğabileceğini Galatasaray yönetimi çok iyi düşünüyor olması lazım. Şu an mümkün olduğunca hem Şampiyonlar Ligi'nde istediğimiz gibi gidiyor her şey, hem ligde mümkün olduğunca hiçbir sorun yaşamadan bu dönemi sezon sonuna kadar sürdürelim zihniyetiyle hareket ediyorlar. O yüzden Barış O derece etkilendi ki kaldı ki bir de belirli bir süre antrenmana çıkamıyorsan bu seni fiziksel yönden de etkileyebilir. Hem konsantrasyon, Şampiyonlar Ligi'nin öneminden, oradaki maç yoğunluğundan dolayı hem de bu olaylar Barış'a biraz olumsuz yansıdı. <clears throat> Temenni ediyorum diğer futbolcularımız gibi o da bir an önce üst düzey form seviyesine ulaşsın. Kaldı ki sadece Barış'ın değil, işte bir Icardi'nin de sözleşmesi gündeme geldi. Galatasaray'da bu şekilde gündeme gelecek çok konu var.
Evet. Barış Alper'le ilgili aynı soruyu size soracağım ama şimdi bir konuya başka bir yerden yaklaşmak için sorayım bunu. Zlatan İbrahimovic'in kitabında da yazıyor. Mino Raiola vardı. Bir menajer, hatırlarsınız belki, böyle kilolu, eski, vefat etti. Evet. O Zlatan'ın menajerliğini aldığında ilk tanışmaları şöyle geçiyor. İşte Zlatan'la gidiyorlar, buluşuyorlar. Uzatmayacağım tabii, orada farklı detaylar var. Kılık kıyafetle ilgili de Zlatan giyinmiş, kuşanmış, altın saatler, marka ceketler, işte kapıda son model lüks otomobil. Raiola bir geliyor, eşortman, şişman, böyle kilolu bir adam. <clears throat> Ondan sonra Zlatan'ın önüne bir kağıt çıkarıyor. Diyor ki işte Christian Vieri, örnek veriyorum, 25 maç şu kadar gol, çift taneli hep. İşte Trezeguet çift taneli gol. Geçen seneki istatistiği çıkarıyor işte yine aynı şekilde Vieri, Trezeguet. Böyle bir iki futbolcunun istatistiklerini yazıyor. Sonra diyor ki Zlatan 25 maç 5 gol. Seni diyor ben diyor bu istatistiklerle nasıl satayım bir yere diyor. Şimdi konuyu nereye bağlayacağım? Son Galatasaray maçında Zlatan da hatta ona diyor ki ya bu kadar gol atsam beni diyor annem de zaten iyi bir kulübe satar falan diyor. Sonra bir şekilde o ırgürle anlaşıyorlar. Futboluna odaklan diyor. Dünyanın en iyisi olmak istiyorsan gerisi gelecek falan diyor Raiola. Öyle bir şekilde oluyor. Yani olayı nereye bağlayacağım? Şimdi Barış'ın mesela artık sahadaki her hareketi mercekle incelenir hale geldi. Bir kısım tarafından, herkes için demiyorum. Son Beşiktaş maçında bazı ekstra şut çabaları mesela. Acaba Barış istatistik yükseltmeye çalışıyor. İşte yarın öbür gün gidecek. Yine menajeri tarafından yönlendiriliyor mu diye böyle bayağı ince elenip sık dokunmaya başladı. Bu oyuncunun futbolunu da mental olarak da zorlayacak bir şey olarak görüyorum ama siz öyle bir şeyler hissediyor musunuz? Yani kendini oynamaya başladı iddiası bazıları tarafından var. Yoksa hala takım oyununun bir parçası mı olarak görüyorsunuz Barış'ı?
Şimdi belki de en son söylenecek şeyi şimdi söyleyeyim. Tekniği yetersiz bir oyuncudan bahsediyoruz. İrade gücü olan, istençiyle, isteyerek yapmak istediğini elde eden bir oyuncudan bahsediyoruz. Ki iyi bir karakter koydu. Çok formda başladı. Kendini geliştirmeye başladı. Ama futbolcunun kendisine zarar vereni dedikleri bu işte. Bu kadar formda, bu kadar iyi başladığın bir sezonda yani başkası yapsa Amenna diyeceğim. Kendi kendisine zarar verdi. Farkında mısınız? Galatasaray oyunsal anlamda kötü girdi lige. Barış'la oyunu çözdü. Ne yaptı? Oyunsal anlamda kötüyken o gün Barış çıktı, maçı çevirdi.
Evet.
Böyle Barış bundan sonra ne yaptı? O formu yakalamak o kadar zordur ki havaya girersin, zihinsel olarak olgunlaştığın zaman o performansı verirsin. Ama davranış biçimi, menajerine uymasıyla ne oldu? Barış otomatikman kendisine zarar verdi. Şu anda eski formunu yakalamaya çalışıyor. Şimdi artık o formu yakalamaya çalıştıkça, daha iyisini yapmaya çalıştıkça da kötü olur. Çünkü niye biliyor musun? Hırsın mantığını geçer. Barış şu anda o halde. Hırsı mantığını geçiyor. Ben tekrar ispat edeyim kendimi. Çünkü öyle bir kamuoyu yaratıldı ki Barış hakkında halihazırda yeni sözleşmesi yapılmadı. Beklenti içerisinde pozisyonunu doğurdular. Ama başkan bugün yaptığı açıklamayla yeni sözleşmesiyle oynuyor dedi. O zaman ne kalıyor? Bu dakikadan sonra kendine oynayacak filan. Barış bir kere bunu düşünecek karakterde bir çocuk değil. Tamam, tekniği zayıf ama direnci var, iradesi var. İradesiyle oynayan bir oyuncu. O çıkar sahaya, ne olursa olsun %100'ünü vermeye çalışır. Verir de. Tekniği yetersiz olduğu için o şut pozisyonunda arkadaşına vermemesi veyahut kafayı kaldırmaması, ki bu riski ben hep söylüyorum bak Galatasaray'da. Bunlar geniş alanda oynamayı seven, topla iyi oyuncular ama kalabalığın içine girip top kaybetme riskleri hep var. Galatasaray onun için savunmada böyle bir risk hep taşıyor diye söylediğim bu işte benim. Şimdi Barış çizgiden de vurduğunu ben hatırlıyorum. Çizgiye kadar indikten sonra kaleye vuruyor arkadaşına kesmeyip. İlk defa yapmıyor Barış bunu.
Evet.
Onun için Barış'ın bir kere hocasıyla birlikte, takım arkadaşlarıyla birlikte bu algılardan uzaklaşıp ondan sonra hiçbir şeyi, çünkü profesyonelliğin anlamı bu değil mi Cem abi? Sağ seyirci, hakem, ondan sonra işte taraftar, gazeteci, televizyoncu filan. Bunlar senin umrunda olmaz. Sen sahaya sadece %100'ünü vermeye çıkarsın. Barış da o karakterde bir çocuk. Ben zannetmiyorum kendisine oynadığını. İstatistik yaptığını filan da zannetmiyorum. Duyduğumuz doğruysa çift rakamlı hanelere yakın anlaşma yapmış Barış.
Rakama dair bir bilgim yok.
Yani ben de tam net bilmediğim için söylemeyeyim ama ve bahsettiğimiz insanın, şimdi Barış'ın yaşına baktığımız zaman daha çok uzun yıllar var önünde.
Yanıltıcı bir şey söylemeyeyim şimdi.
Yani Barış burada Arabistan'dan isteyen o takıma gitmeyerek belki yaşam garantisini erteledi. Kaybetmedi ama.
Tabii.
Barış bundan sonraki mukaveleleriyle gene o yaşam garantisini elde edecek.
Hocam yaşam garantisi için onun bir yıllık maaşı yeter hocam.
Hocam yeter de bu işin
Yani
Artık yetmiyor ya hocam.
başka figürleri var. Aile var. Paranın her zaman kazanırsın ama ticarete girersin, kaybedersin, şu olur, bu olur, bir sürü faktör var.
Ya bir yılda ne kazanıyor ki Barış? Ya tabii kimin nasıl bir hayat standardı beklediğine bağlı o dediğiniz de doğru da bir yandan.
şimdi Dursun
Nasıl bir standartı sağlamayı düşünüyorsan, nasıl bir hayat standartı kendine sağlamayı düşünüyorsan, Barış'ın standartlarındaki birisine yetmeyebilir ama Barış'ın çok daha az kazananın standartına yetebilir.
Nasıl? Tabii ya o doğru.
O Barış'ın tamamen kendisiyle, hayata bakışıyla, vizyonuyla, yaşam şekliyle, nasıl bir geleceğiyle, nasıl bir planlamayla, hayata bakışıyla ilgili bir şey.
Nasıl bir gelecek düşlüyor ona bağlı. Cem Hocam siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama şunu söyleyip Cem abiye devredeyim, pası atayım.
Tabii. Buyurun.
Yani Barış'ın itici gücüne istemesi. Barış'ın istemesi için de kafasının rahat olması lazım. Bu da kendiyle ilgili sorun. Bu dakikadan sonra taraftar hocasının, takım arkadaşlarının desteğinden önce kendisi gene eski irade gücü olan, isteyen Barış olduğu takdirde gene aynı performansı sergileyecektir. Buyur Cem abi.
Hocam siz Barış'ın sahada mesela istemesi dediği için Zafer Hoca'nın bıraktığı yerden devam edelim. İstek ve arzusunda bir değişim görüyor musunuz?
Ben Barış Alper'in bu kadar yani olumsuz bir şekilde konuşulan şeylerin çok da hak ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Yani o seviyeye geldi. Evet, ilk başlarda belki de olayın oluştuğu ilk dönemlerdeki Barış'ın tabii ki o çok yüksek meblağın bir kafasını karıştırdığı bir gerçeği var. Ama sahadaki oyunuyla Liverpool maçı, Beşiktaş maçı, o aidiyet duygusunun ben tekrar yakaladığı kanısındayım açıkçası. Bir de artık bu tip oyuncular kolay gelmiyor Koray ya. Yani bunu bu kadar yermenin, bunu bu kadar konuşmanın çocuğa büyük bir zararı olduğunu düşünüyorum. Ben Galatasaray takımında Okan Buruk'un bu sevk ve idareyi çok iyi yaptığını düşünüyorum. Daha belki yıllarda olduğu gibi ilk geldiği yıldan şu ana kadar işte bir 3 senelik 4. seneye giden bir Galatasaray'ın içerisindeki Okan Buruk sevk ve idaresinin çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Bu kadroları idare edebilmek kolay bir şey değil. Ben Barış Alper'in Liverpool maçı, Beşiktaş maçı arzu ve isteğinin yavaş yavaş yukarı çıktığını düşünüyorum. Ve bunu atlatan bir Barış Alper izlenimi bende bıraktı. Seyirciye baktığın zaman da ona kol kanat gelen bir seyirci var. Onun kaybolmaması için başkanından yönetimine kadar camia olarak arkasında duran bir camiası var.
Onun tekrar takıma monte olması için, takımdaki mental yetersizliğini yukarı taşımak için bir Okan Buruk'un davranış biçimi var. Sahadaki belki zaman zaman evet iniş çıkışlar olur, zaman zaman kötü de oynarsın, iyi de oynarsın ama o aidiyet duygusunu yavaş yavaş mücadelesiyle, oyuna katkısıyla ben yavaş yavaş o eski haline dönme ivmesinde olduğunun izlenimini taşıyorum açıkçası.
Evet.
Kaldı ki yani dediğim gibi Barış Alper gibi oyuncuları bunlar yani hakikaten böyle bir el üstünde tutmamız lazım. Tabii ki onun da şımarmaması lazım. Onun da kendine düşen görevleri muhakkak ki psikolojik ve mental takviye alması gereken kişilerden bu desteği alıyordur. Okan Hoca da muhakkak ki onunla yapmış olduğu konuşmalarda bu desteği veriyordur. Ben kısaca ez cümle Barış Alper'in Galatasaray'da daha uzun yılları olacağı düşüncesini taşıyorum. Ama daha önceki tabii oluşan Barış Alper'le işte bu transfer hikayelerinde filan hata yapmamıştır, yapmıştır. Ama bunu da aslında Galatasaray'ı şöyle kümülatif olarak yani taraftarı, seyircisi, takımı olarak bakıldığında çok da fazla şey olmadı. Yani iyi kapattılar işi açıkçası diye düşünüyorum.
Evet.
O Barış'ın güçlü karakteri var. Oktay'cım, Koray'cım. Yani güçlü karakteri var bu çocuğun. Geçtiğimiz yıllarda bak potansiyeli çok fazla değildi diyebiliriz ama her geçen sene potansiyeli de arttı. Azimli bir oyuncu.
Doğru.
Bu oyuncu çabuk toparlar.
Bir kere Koray şey de var. Yani bugün Barış Alper bir joker oyuncu. Yani bugün sol bekte, sağ bekte, orta sahanın her yerinde, forvetin her bölgesinde, santifor bölgesinde golcü. Yani oynadığı oyunu, oynadığı bölgenin bütün özelliklerini çok fazlasıyla o özellikteki orijin oyuncudan bile daha fazlasını veren bir oyuncu izlenim bıraktı hepimizde. Bu da tabii büyük bir avantaj. Yani elinde böyle bir oyuncunun olması bir hoca için çok büyük bir şans. Bence de bu yüzden de Okan Hoca teknik açıdan sahadaki duruş açısından da Barış Alper'in arkasında durması hem yani ondan alınacak bir verim olarak da önemli bir verim olduğu için de iyi yaklaştığını düşünüyorum ben Okan Buruk'un o konuda.
Evet. Başkan Dursun Özbek'in değindiği konulardan birisi de Icardi.